Top hala Kudus'ta. Kudus'tan sola doğru mu direkt vuruş out. Pereira'dan sola doğru. Rafael Guerreiro. Joao Felix arkaya doğru. Ronaldo! Penaltı! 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 Ronaldo yerde. Karar penaltı. Saklandı saklandı sahneye çıktı. Elfat penaltı noktasını gösteriyor. İşte pozisyon. Ronaldo geldi. Ronaldo vurdu. Ronaldo ben de varım diyor. Bu Dünya Kupası'nda ben de varım diyor. Cristiano Ronaldo. Ceza sahası içinde Kudus. Kudus çıkardı Ayew. Ayew Ayew. Bir bir oldu. Bir bir oldu. Ayew attı. Bir birlik eşitlik. yetmiş üçüncü dakika. Gana tribünleri ayakta. Gol. Gol Ayew. Andre Ayew. Gana eşitliği sağlıyor. Gana yıkılıyor. Guerreiro. Şimdi derinlemesine Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix. Tekrar öne geçiyor Portekiz. Burada ben de varım diyor Joao Felix. yetmiş sekizinci dakika. Durum iki bir oluyor. Portekiz iki, Gana bir. Jordan Ayew de kaptırdı. Şimdi hareketlendirdiler sol kanatta. Cepheden geldiler, yerden ve top filelerde. Oldu durum üç bir. Golü atan, golü atan Rafael Leao. Oyuna girdi, golünü attı Rafael Leao. Ve şimdi Gana ikinci gole yaklaştı ve top filelerde, ve top filelerde, top filelerde Bukari. Bukari atıyor seksen dokuzuncu dakika. Rehavet bir anda Gana aradaki farkı bire indiriyor. Bukari ile durum üç iki oldu. Dakika seksen sekiz. Gözler İsmail Elfat'tan. Bu arada çıkarken hakeme bakıyorum. Çok enteresan Danilo Pereira. İşte pozisyonu şimdi izleyelim. Diogo Costa arkadan geldi işte. Bu şekilde saklandılar ama son anda savunma araya giriyor. Son derece enteresan bir pozisyon. Maçın son düdüğü çaldı. Portekiz Gana'yı üç iki mağlup ediyor ve Dünya Kupası'na üç puanla başlıyor.